Değerli İstanbul Times T V izleyenleri, sokak röportajlarımız her zaman olduğu gibi yine tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de Bahçelievler ilçesindeyiz. Vatandaşlarımıza yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz? Neden diye soruyoruz. Hep beraber videomuzu izliyoruz. Yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz efendim?
İYİ Parti'ye veririm.
Neden İYİ Parti?
Şu anda abi e, bu on sekiz yıldır oy verdik, hiçbir şey yapmıyorlar. Yani biz dedik bir şeyler olur.
Ama köprü, yol, baraj yaptık diyorlar, yatırım yaptık diyorlar.
Abi şu anda köprüde geçilmiyor ama millet parasını ödüyor, halktan çıkıyor yani. Bak ben şu anda üç aydır evime bir şey götüremiyorum. bin lira, bin lira verecekler, onu da vermediler.
Almadınız mı?
Almadım efendim.
Benim bildiğim partiye veririm.
Hangisi abi?
AK Parti'ye veririm.
Adalet ve Kalkınma Partisi. Neden AK Parti?
Çünkü çalıştığı için.
Vallahi ben Ekrem İmamoğlu'na vermeyi düşünüyorum. Daha önce AK Parti'ye çok verdim. Verdiğime de pişmanım. Keşke verdim o ellerim kırılsaydı da vermeyeydim. Ee, yani ya çünkü ülkenin gidişatı iyi değil.
Niye pişman oldunuz?
Her şey özelleşti. Bir ülkenin ülkenin e, bütün e, devlet kurumları olan e, her şey satıldı. Yani bir ülkenin zaten bir milli geliri olmayan bir ülke bitmiş bir ülkedir. Art, tabii sıkıntı var. Bir, bir cumhurbaşkanı eğer sesleniyorsa bir halka, yardım topluyorsa, yani bu ülke on lira para topluyorsa inan ki ülke bitmiştir.
İnsanlarımız hep nankör ya. Abi hepsi birbirinden nankör abi. Göründüğünden daha fazlasını yaptı bile bu adam.
Ekonomik biraz daha
Ülke bitmiştir yani, ekonomisi bitti.
Herkesin arasındaki mesafe aynı bak.
Çünkü de neyi yani bir benim ben kırk yaşındayım. Benim oğlum var. Benim artık bu saatten sonra bir beklentim yok ama benim iki evladım var.
Tamam, fark etmez ya.
Ben geleceğinden şüphe ediyorum. Bu dedi ki yardım. Bana herhangi bir yardım yapılmadı ya. Bu bir milyar yardımlar, misal krediye başvurdum. Herhangi bir kredi çıkmadı. İsmim İbrahim, soy ismim Bozkurt. Karslıyım. İstanbul Başakşehir'de oturuyorum. Kuaförüm. doksan altıdan beri de kuaförüm.
efendim.
AK Parti'ye.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi?
Neden mi? Çünkü ülkemizi bu duruma, bu vaziyete sağlıklı, seyatlı bugüne kadar yürüten devletimize minnettarım. Bazı insanlar gibi nankörlük yapmıyorum. Devlet bana yardım etmiyormuş diye ben devleti kötüleyeceğim mi? Şimdi günümüzdeki insanlar ne yapıyor biliyor musun? Diyor ki bana filan parti yardım etti, falan parti yardım etti. Bunlar parti olayı değil, bunlar yandaşçılıktır ve devleti içimizde kötüleyen içimizdeki hain insanlardır.
Tamam.
Ben vatanımı da, milletimi de, bayrağımı da seviyorum. Ben vatansever bir vatandaş olarak ben sonuna kadar da Tayyip Erdoğan diyorum. Yine de Tayyip Erdoğan diyorum. Ve şunu da tüm dünyaya haykırarak diyorum. Allah benim ömrümden ömür alsın, Tayyip Erdoğan'a versin. Çünkü benim torunlarımın geleceği için. Şimdiki ortam insanlar birbirine çıkarcı, yandaş, yoldaş. Üç lira para nereden alırım, nasıl ihaleden kazanırım, nasıl buna yalakalık yaparım, nasıl böyle ederim, nasıl Meral Akşener'in yanında.
Kılıçdaroğlu'nun yanında dururum. Ulan bugüne kadar özgür değil miydin? Senin neyin kısıtladılar? Özgürlük, özgürlük istiyorsun.
Adam diyor ki ben Facebook'ta, Twitter'da paylaştım, gittim ifade verdim, mahkemede yargılanıyorum diyor mesela. Biraz önce birisi öyle söylemişti.
Hangisi ya, Twitter'da yayınlamış biraz önce söylediğin gibi?
Ben mesela biz şu an yargılanıyoruz. Birisi konuşmuş sokakta, Cumhurbaşkanı eleştirmiş. Cumhurbaşkanı hakaretten şu an davam var benim.
En güzelini yapıyor. Ben de yer yapıyorsam beni de yargılamasa Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı değildir. Yani yargılıyor diye kötü mü oluyor adam?
Bir şey demedik sadece.
Niye Cumhurbaşkanına hep yükleniyorsunuz? Niye kişiler bir de kendi vicdanına elini koyup demiyor ki ben öldüm mü Allah'a toprağın içinde hesap vereceğim. C H P'ye, Meral Akşener'e, D H P'ye, M H P'ye vermeyeceğim hesap. Allah'a hesap vereceğim. Bunu niye demiyor? Cumhurbaşkanımız, bir dakika lafımı kesme, bitmedi. Ben bitti dediğim zaman bitecek bu olay. Cumhurbaşkanımız bugüne kadar her ne olursa olsun şu kürsüye de çıksa Bismillahirrahmanirrahim diyor. Niye? Müslüman diye, Müslüman olduğundan dolayı adamı her zaman kötülüyorlar. Bu adamı kötüleyenin aslı, nesli, sütü bozuk insanlardır. Ve bu kadar diyorum. Gereken insanlar varsa beni de şikayet edebilir. Benim kendim Karslıyım. Kars Merkez Bayrampaşa Mahallesi'ndenim. Sonuna kadar da Tayyip diyorum.
Efendim diğer soru sizin...
Tayyip diyen insanlara da saygılarımı sunuyorum. Diğer insanlara da yine saygı sunuyorum. Ama insan tuzum kuru değil. Bir dakika konuşacağım, sana da konuşacağım, dur.
Ben mi abi? Yine aynı veririm abi.
Aynı derken?
AK Parti'ye veririm abi.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi? Abi lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar bak kardeşim. Bak tartışma şimdi şey çıkar.
Abi şimdi devletimizden bak her şeyin her şeyin her şeyin Bize konuşada.
Yarın dört buçukta. YouTube'da.
Konuşada.
Evet.
Her şey abi e, dünya bir şeyden geçiyor abi. Büyük bir e, sınavdan geçiyor. Anladın mı abi? Belli. Allah yine devletimizden razı olsun. Hilekarlık yapamam abi.
Yine aynı partiye veririm. Ben hepsini gördüm.
AK Parti o zaman.
Evet.
Ya hepsi aynı. Herkes kendi cebini düşünür.
Halkı düşünen yok mu?
Halkı düşünen yok.
Diğer soru.
Seçim, seçim olduğu zaman geliyorlar, senin yanına yaklaşıyorlar. Seçim bittikten sonra ki halkı unutuyorlar. Halk nasıl geçiniyor, nasıl? Avrupa'da öyle bir şey yok. Avrupa'da milletin istediği, herkesin istediği devlet karşılıyor. Bugün Türkiye'de iki yüz kırk milyar T L dağıtılıyor. Avrupa'da milyar eurolar dağıtılıyor halka.
Hangi partiye oy vermek isterim? Şimdi şimdi ben parti tutmadığım için şöyle bir bakış açım var. Yani hangi parti devletimiz, milletimiz için iyi şeyler yapıyorsa.
E yarın diyoruz ama bak yarın mesela sen bugün biliyorsun aşağı yukarı. Yarın olsa yarınki bugünkü fikrinle kime oy vermeyi düşünürsün?
AK Parti'ye.
AK Parti. Neden AK Parti?
Neden AK Parti? Yani bugüne kadar da yani gördüğümüz gibi her zaman hizmeti, yani devlet için, millet için iyi hizmetlerde bulundu. Yani o yüzden.
Ee, AK Parti'ye oy vermeyi düşünüyorum.
Neden AK Parti efendim?
Ee, çünkü biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olmanın güzelliğinin yanında çok güzel bir milletiz. Son peygamberin ümmetiyiz. Buradan bir kere çok şanslıyız.
Bunun oy verdiğin partiyle ne alakası var?
Orada oy verdiğim partiyle bir alakası yok ama yapılan hizmetleri de görüyorum. Şu an pandemi dönemindeyiz. Ee, gelişmiş ülkeler sıralamasında biz çok daha iyi durumda olduğumuzu düşünüyorum. Sağlık Bakanımızın özveriyle çalıştığını düşünüyorum. İçişleri Bakanı'nın da bizim emniyetimiz açısından çok sağlıklı çalıştığını düşünüyorum ama özel bir gündemimiz varken deprem, deprem konusunda şu an çok iyi çalışmadığımızı düşünüyorum. Ee, çünkü insanlar insanlar hepsi şu an evde. İstanbul'da maalesef çok eski, içinde oturulmayacak konumda binaların içinde şu anda insanlar oturmaya devam ediyor. Ben de Çevre ve Şehircilik Bakanı'nın
Oraya geleceğiz.
Ülkemize hayırlısı neyse o gelsin.
Ya o düşünce bende kalsın, olmaz mı?
Tamam, o da bizim için bir cevap.
Hiçbirine.
Neden?
Adalet yok çünkü. Başa kim gelirse gelsin adalet sahip sağlamıyorlar hiç kimse.
Sağlamıyorlar.
Evet.
O yok.
O yok abi.
Hangi parti? Evet. Ben M H P'ye veririm.
Neden M H P? Soralım mı? Neden M H P?
M H P ne bileyim o bana yakın geliyor.
Hangi partiye?
Evet.
Hiçbir tanesine vermem.
Neden?
Sahtekarlar, sahtekar.
Hiçbir partiye oy vermem abi.
Neden?
Ya vermem abi, vermem. Kardeşim İmamoğlu'na da verdik aynı. Tayyip'e de verdik aynı. Hepsi birbirine beter.
Vallahi yarın seçim olsa tabii ki ezilen sınıfların partisine oy vereceğim.
Kim şu an mesela ezilen sınıfların partisi?
Ezilen sınıfların partisi H D P'dir.
Şu an o.
Aynı zaman bugün ana muhalefet partisidir.
C H P.
C H P olarak gösteriliyorsa da C H P görevini yapmıyor. Halkın dertlerine derman olmuyor. Eğer eğer C H P halkın derdine derman olsaydı bugün H D P milletvekilleri ve seçmişleri cezaevinde olmazdı.
C H P görevini yapamadığından dolayı mı oradalar?
Evet.
Evet, ana muhalefet partisi de ana muhalefet partisi çok şey yapabilir.
Nasıl? Nasıl mesela ne yapması gerekiyor yapmadı?
Ya halka yardımcı olacaktı. Bütün sol ittifakı kuracaktı. O sol ittifakıyla beraber hareket edecekti. Onlar da tek başına bir şey yapmazlar.
Şunu mu dediniz? Bugün H D P'nin belediye başkanları görevden alınıyorsa, milletvekilleri içerideyse C H P'nin dik durmaması sayesinde mi diyorsunuz?
C H P'nin günahı vardır bunda. Eğer evet, eğer ortak olmuyorsa en azından başa açılması lazım ve sokaklara dökülmesi lazım. Bu adaletsizliktir. Bu seçimler ancak seçimle gidilecek.
Ben hiçbir partiye oy atmıyorum. Hep boş atıyorum.
Öyle mi?
Evet, hep boş atarım abi.
Ama erken seçim olsun istiyorsunuz, boş atıyorsunuz. Çelişki değil mi?
Çelişki de şöyle bir şey var. Şimdi şöyle Ben ailem hep AK Parti'ye atar.
Başkası karar versin diyorsun, ben vermeyeyim.
E, ben Atatürk'ü severim ama C H P'ye atmam. Yani karışık olduğu için hep boş atarım abi.
Milliyetçi Hareket Partisi hangisi?
Neden M H P?
Ülkenin birliği için, ül- ülkenin bütünlüğü için.
Öbürleri ülkenin birliği bütünlüğüne çalışmıyor mu?
Ee, Öteki partiler çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Peki partiler.
Büyük Birlik Partisi biraz iyidir. Ilımlıdır ama diğerlerinin hiçbiri çalışmıyor.
Pek bunu söylemesem olur mu? Tamam, söylemek.
H D P.
Neden H D P? Sizin partiniz olduğu için.
Yok, o, o benim partim değil. H D P'nin o genel o başkanı o dürüstlükten içeride.
Ondan dolayı mı?
Evet, ondan dolayı.
Bu projede müteahhit değil esnaf kazanacak, doğal yaşam kazanacak. Modern sanayi sitesinde temel atma aşamasına gelinmek üzere. Proje biraz daha büyütüldüğünden dolayı az sayıda yeni ortak alımı yapılacaktır. Muhteşem bir sanayi sitesi kooperatifine az sayıda ortak alınacak. Alırken kazanmak istiyorsanız acele edin. İşte iletişim numaralarımız: telefon sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş dokuz doksan kırk dokuz, G S M sıfır beş yüz kırk beş beş yüz sekiz elli beş kırk.